Ben hem geçen haftadan kalan Merkez Bankası'nın faiz kararını değerlendirmenizi rica edeceğim. Hem de bu hafta ilişkin başlıklar nelerdir yatırımcının radarında olacak. Sözü size bırakalım hocam.
E, tabii Berfin Hanım, isterseniz ilk olarak Merkez Bankası kararını yorumlayayım. Yani Merkez Bankası piyasanın e, önüne geçerek ve oldukça cesur bir adım atarak beş yüz baz puanla gelmiş olması oldukça sürpriz bir karar. E, sadece bu karar değil, faiz koridorunun bandını genişletmesi ve bundan sonra anlaşılan o ki o kısmın çok daha aktif kullanılıyor olması, yani ağırlıklı fonlama maliyetinin de aslında ağırlıklı bir ve önemli bir parametre haline geldiğini görüyoruz. Tabii metin de oldukça şahin. Yani metinde ilk dikkatimi çeken e, oldukça e, son dönemde gördüğümüz sorunlara yer veriliyor olması. İşte Şubat ayı enflasyonunun enflasyon görünümünü bozduğunu ve beklentilerin üzerinde geldiğini dile getirilmiş. Yine kurdaki istikrar kelimesinin çıkarıldığını görüyoruz metinden. E, ve bundan sonra da Merkez Bankası'nın ne gerekiyorsa yapılacaktır aslında e, sözlü iletişimi gereği e, faiz artışının da devamına yönelik sözel iletişimin devam ettiğini görüyoruz. Yani şunu çok net söyleyeyim, e, özellikle seçime bir hafta kala böylesine cesur ve güçlü bir adım geliyor olması Merkez Bankası'nın e, hali hazırda var olan kredibilite açığını kapatarak bağımsızlığı yönünde de aslında e, piyasaya daha fazla güven verdi diyebilirim. Dolayısıyla yani ilk olarak şöyle bir fiyatlamayı gündeme getirdi. Yani e, seçimden sonra ekonomi yönetiminin e, yine görevde kalmaya devam edeceği ve enflasyonla mücadelede kararlı bir şekilde devam edeceği fiyatlamasını daha da güçlendirdi diye düşünüyorum. Tabii buna rağmen şöyle tartışmalar da var. Yani böyle düşünmeyenler de var. E, hakim kesim olmasa da işte son dönemde kurda çok ciddi bir hareket vardı. Dolayısıyla seçime çok az kaldı. Dolayısıyla seçime kurda ciddi bir ateşle girip işte piyasalardaki olumsuz algıyı dağıtma adına aslında ön planda enflasyonla mücadele değil ama seçim öncesi dönemde piyasaya güven verme adına böyle adımlar atıldığını düşünenler de var. Açıkçası ben bu kısma çok katılmıyorum. E, dolayısıyla bu kısma niye katılmıyorum? Çünkü Türkiye'de yakın vadede baktığımızda e, bir takım önemli durumlarda önemli adımların, doğru adımların atılmadığını da biliyoruz. En azından bu adımı böyle değerlendirmek gerektiği kanaatindeyim. Haliyle e, zaten kurdaki karar sonrası harekete baktığımızda yine borsada güçlü faiz artışına rağmen bu olumlu tarafın fiyatlanıyor olması da ağırlıklı olarak piyasanın Merkez Bankası'nın enflasyonda ne kadar, mücadelede ne kadar kararlı ve istekli olduğu bir kez daha kanıtlanmış oldu diye düşünüyorum. O açıdan e, oldukça olumlu, oldukça e, şahin bir kararla karşılaştık diye düşünüyorum. Şimdi bu haftaya baktığımızda, bu hafta ilk olarak tabii e, makroekonomik verilere bakmak gerekecek. E, bugün işsizlik rakamlarını, Perşembe günü ekonomik güven endeksi rakamlarını alacağız. Tabii Merkez Bankası'nın geçtiğimiz hafta para politikası toplantı özetinde yine Perşembe karşılıyor olacağız.
Borsa tarafına baktığımızda yüzde üç nokta ikilik yükseliş vardı ama asıl hareket Perşembe günüydü. Biraz önce de belirttiğim gibi yani böylesine güçlü faiz artışı geliyor olmasına rağmen borsada biz ciddi bir baskı beklememiz gerekirdi. Hele ki bankacılık endeksi öncülüğünde, ama öyle olmadı. Aksine bankacılık endeksi Perşembe günü yüzde beş, hafta genelinde de yüzde on iki nokta yedilik bir yükseliş gösterdi. Çünkü piyasa bu kararın kısa vadeli olumsuz etkisinden ziyade orta ve uzun vadedeki olumlu etkisini fiyatladı. Çünkü Merkez Bankası enflasyonla mücadelede bu kadar kararlı ve ciddi ise bu bundan sonraki sürede de doğru adımların atılacağını ve bu doğru adımlarla ekonomi üzerindeki belirsizliklerin kalkacağı ve yabancının buraya çok daha güçlü bir giriş yapacağı beklentisi aslında satın alındı. Biraz önce de söylediğim gibi seçimden sonra bu ekonomi yönetiminin göreve devam edeceği ve enflasyonla mücadelede kararlı mücadelenin sıkı bir şekilde devam edeceği fiyatlaması oldu. Bu nedenle bir yükseliş gördük. Tabii şunu söyleyeyim, bu şu demek değildir ki özellikle artan faizlerin borsa tarafında baskı getirmeyecek ki bu baskıyı bu haftada görebiliriz kanaatindeyim. Çünkü mevduat faizleri, kredi faizleri tarafına baktığımızda ciddi yükselişlerin aslında başladığını görüyoruz ki bu hafta bunu çok daha net hissedeceğiz diye düşünüyorum. Dolayısıyla borsa tarafında açıkçası bu hafta çok kritik. Niye çok kritik? Çünkü seçime bir hafta kaldı. E biz şunu biliyoruz, yani genelde seçimlerden hemen önce borsa tarafında işte seçim belirsizliğini satın almak istemeyen yatırımcılar tarafında e, pozisyon azaltması ve pozisyonlardan çık, yani satışın gündeme geldiğini de biliyoruz. Dolayısıyla piyasa biraz tedirgin, acaba bunu görecek miyiz ki son dört beş haftalık sürede de yabancı tarafında da güçlü çıkışlar da olduğunu biliyoruz. Bu açıdan bizim e, bu hafta için genel beklentimiz şu. Yani aşağıda artık biz sekiz bin beş yüzlerin dip olduğu kanaatindeyiz. Hatta bizim ilk ana kritik desteğimiz sekiz bin yedi yüz. Geçen hafta bunu biz bir kez daha kanıtladık. Salı günü sekiz bin altı yüz doksan beş en düşüğü test etmiştik. Dolayısıyla geri çekilmeleri olursa sekiz bin yedi yüz bölgelerden e, yine tepki gelir kanaatindeyiz. Ama olur da gelmezse sekiz bin beş yüzler seviyesinden e, bir tepki alırız diye düşünüyoruz. Yani bu hafta satış olsa bile sekiz bin beş yüzün altına inecek bir, orada dengelenecek bir endeks olmaz kanaatindeyiz. Tabii yükselişler de e, olabilir ki özellikle piyasa şunu merak ediyor. Merkez Bankası karar sonrası bu tepkiler gerçek yükselişe döner ve işte tarihi zirve dokuz bin dört yüz elli üstü bir hareket olur mu? Çünkü seçime kötü piyasayla gidilmez, mutlaka piyasa diri tutulacaktır beklentileri de var. Açıkçası bu açıdan ilk olarak dokuz bin iki yüz kırka bakıyor olacağız. Burayı hacimli kırıp birkaç gün buranın üzerine kapanış almadan dokuz bin dört yüz elli üstü hareketleri çok güçlü görmüyoruz. Dolayısıyla sıkılaşmanın da etkisiyle birlikte yakın vadede dokuz bin dört yüz elli e, hareketleri ve buralarda tutunmayı da çok güçlü görmüyoruz. Ez cümle biz bu hafta aşağıda sekiz bin beş yüz, yukarıda dokuz bin dört yüz elli arası volatilitenin güçlü olduğu bir piyasa olma ihtimalini oldukça güçlü görüyoruz. Tabii bu açıdan kısa vadeli ve uzun, orta uzun vadeli yatırımcılara bir takım e, stratejilerin gündeme geliyor olması gerekiyor. Bir kere kısa vadeli yatırımcıların e, yani yeni pozisyon açabilmeleri için e, ilk etapta bir dokuz bin iki yüz kırk üstü ve dokuz bin dört yüz elli üstü hareketleri görmeleri gerekir. Yani bu e, teknik seviyeler üzerinde tutunma olmadığı sürece yeni pozisyon açmayı riskli görüyoruz. Ama endeks sekiz bin dokuz yüz üstünde kaldığı sürece de açılan kısa vadeli tek, e, pozisyonların da tutulabileceği kanaatindeyiz. Özellikle riskli yatırımlardan ve e, göreli olarak e, çarpanları güçlü olan ve önden gitmiş hisseler tarafında dikkatli olunması gerektiği kanaatindeyiz ve kredili işlemlerden de bu testere piyasasında uzak durulması gerektiği kanaatindeyiz. Orta uzun vadeli yatırımcılar için en doğru hareket şu olabilir. Lokomotif hisse, hisse diye tabir ettiğimiz endeks ağırlığı e, güçlü olan ve likit olan hisseler tarafında hem biriktirme hem yeniden pozisyon ayarlama yapılabilir kanaatindeyiz. Tabii bu hisseler, yani lokomotif olarak nitelendirdiğimiz bu hisselerde özellikle şuna bakmak gerekecek. Yine piyasa çarpanları açısından e, endekse göre geri kalmış hisseler tercih edilmeli diye düşünüyoruz. Bunun yanı sıra lokomotif hisseler dışında bu dönemde orta uzun vade için enflasyon beklentisine göre gelen bilançoları iyi olan, hikayesi olan, beklentisi olan şirketler de yine e, iyi bir maliyetle e, portföylere eklenebilir kanaatindeyiz. E, bu açıdan bu hisselere de bakılabilir diye düşünüyoruz. Şimdi yurt dışına baktığımızda, yurt dışında da e, açıkçası Fed bir sürpriz yaptı. E, Biz açıkçası Fed'in hem ekonomik projeksiyonlarına baktığımızda, hele ki Powell'ın söylemlerine baktığımızda oldukça güvercin bir Powell görmüştük. Şimdi bu hafta piyasa tetikte. Neden? Bu hafta beş e, Fed üyesi konuşacak ki bunlardan biri Powell olacak. Bugün iki tane, e, Perşembe günü bir tane ki Perşembe günü Christopher Waller konuşacak. Fed'in en şahin üyesi, piyasaları bozmakla ünlüdür. Gerçi son dönemde daha güvercin konuşuyor, onu da not etmiş olalım. Ve Cuma günü Powell ve e, Mary Daly konuşacak. Şimdi piyasada şöyle bir tedirginlik var. Piyasa diyor ki ekonomik projeksiyonlara baktığımız zaman ekonomik büyümenin yukarı yönlü revize edilmesi, enflasyonun yukarı yönlü revize edilmesi ve özellikle iki bin on beş iki bin on altı ve uzun vadeli politika faizinin ılımlı da olsa yukarı yönlü revize edilmiş olması şunu gündeme getiriyor. Aslında bir yön itibariyle bakarsak Fed üyelerinin Powell'a göre çok daha şahin olmayabileceğini düşünüyoruz diyor. Çünkü e, yani bize sunulan projeksiyonlar aslında o özellikle uzun vade itibariyle baktığımızda şahin bir eğilim de gösteriyor. Dolayısıyla bu nedenle Powell'a göre biraz daha şahin üyeler de görebiliriz tedirginliği var. E, bunun yanı sıra şunu görüyoruz. Perşembe, Cuma Amerika'dan gelen veriler var. Ekonomi oldukça iyi gidiyor, sıcak gidiyor. Bu nedenle zaten e, şu an dolar endeksi yüz dört seviyesinden ki geçtiğimiz hafta Fed sonrası on yıllıklar tarafında dört otuzlara kadar yükselme gördük. Çünkü ekonominin sıcak gidiyor olması da yine enflasyonda yukarı yönlü risk. Tüm bunları üst üste koyduğumuz zaman bu haftaki e, Fed üyelerinin konuşmaları önemli olacak. Bakalım Powell'dan ayrışarak daha şahinliğe kayacaklar mı? Burayı takip ediyor olacağız.
Şimdi Cuma günü Amerika kapalı olacak. Avrupa'da bazı ülkeler, Asya'da bazı ülkeler kapalı olacak. Şimdi Cuma günü Amerika'dan önemli bir veri geliyor. Enflasyon öncü göstergesi P C E geliyor olacak. Şimdi oraya baktığımda manşet tarafta yıllık aylık yükseliş bekliyoruz bir önceki aya göre. Çekirdek tarafa bakıyorum. Yıllık aynı kalıyor ama aylık tarafta bir düşme var. Şimdi genel olarak verilere baktığımız zaman veriler aslında son tüfede olduğu gibi e, enflasyonda katılığı ve inatçılığı çok net teyit ediyor aslında. Dolayısıyla Cuma günü piyasalar kapalı olduğu için bunun fiyatlamasını biz bir sonraki pazartesi göreceğiz. Ama çok çok önemli olacak e, fiyatlamalar açısından. Dolayısıyla bu on yıllıklar tarafındaki yükselişi daha da gündeme getirip bu Amerikan endekslerinde beklenen düzeltmeyi gündeme getirecek mi? Orayı tartışıyor olacağız. Bu arada Amerikan endeksleri de oldukça iyi gidiyor. Rekor kapanışlar gösteriyor. Dolayısıyla Amerikan endekslerine ilişkin de piyasa iki, ikiye ayrılmış durumda. Bir kesim e, bir güçlü düzeltme gelebileceğini düşünüyor. Diğer kesim hayır. Teknoloji tarafında yapay zeka kaynaklı temel hikaye gereği e, güçlü bir düzeltme beklememek gerekir diyenler de var. Ama buna rağmen olur da daha şahinleşme eğilimi görülürse gerek veriler gereği gerek Fed üyeleri gereği bu bir düzeltmeyi de tetikleyici bir unsur olabilir. Dikkatli olmak gerektiği kanaatindeyiz bu açıdan.
Peki.
Bunun yanı sıra Amerika'dan Salı günü, Perşembe günü çok sayıda veri gelecek. Salı günü dayanıklı mal siparişleri önemli. Perşembeye bakıyoruz. Amerika'nın dördüncü çeyrek G D P'sinin son okuması gelecek. Buraya bakıyor olacağız. Bunların hepsi on yıllıklar dolar endeksi üzerinde önemli. Özellikle şuna dikkat çekmek isterim. Dolar endeksi e, güvercin Fed'e rağmen güçlü konumunu sürdürmeye devam ediyor.
Evet.
Yani hala güçlü dolar hikayesi devam ediyor. Dolayısıyla buradaki kırılım yukarı yönlü olmaya devam eder mi? Bu bizim için kıymetli olacak açıkçası. E, bunun yanı sıra konut piyasası verileri var. Çok sayıda konut piyasası verisi var. Çok önemli çünkü Fed özellikle Amerika seçime giderken konut piyasasındaki verilerin kötüleşip kötüleşmediği de bence alınacak kararlarda kıymetli. Son olarak e, Amer- Avrupa'ya bakalım. Bugün Lagarde konuşacak, yarın Philip Lane konuşacak. Şimdi orada da piyasada iki tartışma var. Tartışmalardan biri şu. Avrupa tarafında ekonomik büyüme zayıf. Zayıf olduğu için ki enflasyon da hızlı düştü iç talepteki düşme gereği. Fed'den daha önce faiz indirecek diyen bir kesim var. Hayır, Fed'le veya Fed'den sonra Fed'i takip edecek bir Avrupa Merkez Bankası var diyenler var. Evet, şunu görüyoruz. Ağırlıklı olarak sinyaller yaz aylarına dair Avrupa üyelerinde ama netleşmesi gerekiyor.
Evet.
Dolayısıyla bu söylemler netleştirecek diye düşünüyoruz genel olarak. Oradan da çok sayıda tüfe verisi, dördüncü çeyrek G D P okuması gibi veriler de gelecek Avrupa tarafında e, takip ediyor olacağız. Son olarak Japonya tarafında Cuma günü enflasyon verileri var. Bildiğiniz gibi Japonya sürpriz kararla geldi ama artık enflasyon verileri önemini biraz kaybetti ama piyasa şunu anlamaya çalışacak. Evet, faiz bir kez artırıldı ama güvercin söylemle gelmişti Japonya Merkez Bankası.
Evet.
Yani parasal gevşeklik devam edecek dedi. Dolayısıyla da hani gelen enflasyon verileri bu gevşemeyi ne kadar daha destekler desteklemez burayı takip ediyor olacağız Berfin Hanım.
Hocam çok